Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için niyetlendim, fincanımı kapattım ve genel bir açılım yapacağım. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız şöyle bir hatırlatma yapayım. Kanalımda her gün sizler için izleyene özel kahve falı yorumluyorum. Bunun haricinde burçlara özel kahve falı ve burçlara özel tarot açılımı da yapıyorum. Bir de aşk konusunda ayrıca bir tarot açılımı da yapmaya başladım. Bunu da bir hatırlatmasını yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımdan bulabilirsiniz videoları. Bu arada Temmuz ayı açılımını tarot olarak tamamlamıştım. Kahve falı olarak da tekrar bugün itibariyle başlıyorum. Koç burcunun videosunu akşam paylaşacağım. Burcunuz Koçsa kaçırmayın lütfen. Diğer burçları da astrolojik sıralamayla yorumluyor olacağım. Bunun bir hatırlatmasını yapayım istedim. Bu arada özel açılım yapmıyorum. Bazen bu da soruluyor çünkü bilmiyor olabilirsiniz. Sadece kanalımda sizler için burçlara özel ve izleyene özel fal videoları paylaşıyorum. Evet, bunun hatırlatmalarını da yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açtım. Güzel şeyler çıkmasını temenni ediyoruz tabii ki. Fakat ne çıkarsa olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Şöyle fincanı sizlere de göstermek istiyorum ve şu en dipteki nazarı gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle netleyeyim. Bakın bir nazar enerjisi var burada. Çok yoğun bir şekilde nazar enerjisi almışsınız. Belki bayramda olduğumuz için bilemiyorum. Şu an çok mu kalabalık çevrelere girdiniz veya uzun süredir görmediğiniz insanları mı gördünüz ya da çok mu gezdiniz, ne olduysa sanki bir yerlerden o negatif enerjiyi üstünüze çekmişsiniz arkadaşlar. Bir şeyinizle hayranlık uyandırmışsınız. Bunun dış görünüş olması da gerekmiyor aslında. Bazen işte var olan, sahip olduğunuz diğer şeyler de beğenilebiliyor, dikkat çekebiliyor. Bundan dolayı da bir nazar enerjisi almış olabilirsiniz. Ve burada şöyle bir şey söyleyeceğim aslında. Bir huzurlu bir ortam var ama aynı zamanda çok huzursuz. Yani sırf siz susuyorsunuz diye sağlanan bir huzur var burada ve siz sırf susuyorsunuz diye sağlanan huzur, huzur değildir arkadaşlar. Niye? Çünkü görünürde bir problem yok. Herkes rahat ama siz değilsiniz. Siz huzursuzsunuz. Yani burada ben sustum, huzursuzluk, huzur sağlandı diye bir şey yok. Neresi bu? Neden susuyorsunuz devamlı? Bir yerlerde devamlı alttan almak zorunda hissediyorsunuz kendinizi ya da birilerine karşı. Ve bundan dolayı da siz gerilmişsiniz. Sizin huzurunuz kaçmış. Ben hep söylüyorum. Siz konuşun, bırakın onların huzuru kaçsın. Sizinki zaten kaçmış çünkü daha artık sizin için bir fark eden bir şey olmayacak yani kısaca. Onu söyleyeyim.
Ve burada şöyle anlatayım, saçlarınız dökülüyor gibi çıkmış. Bakın gerçek anlamıyla şu sıra gerçekten saçlarınızla ilgili bir probleminiz olabilir. İşte saçlarda bir dökülme gibi. Veya da şöyle bir anlamı vardır. Stresli bir dönemde olabilirsiniz. Şu ara bir şeylere mi streslendiniz arkadaşlar? Saçınız dökülüyor çünkü böyle sanki hani yerlerde böyle bir saç kırıntıları, hani bunun gibi bir durum var. Burada adında ya da soyadında L harfi olan Lüleburgaz'ın L'si arkadaşlar, bir kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız diyor. Çünkü mesafeli ve soğuk bir duruş görüyorum. Bir anda böyle bir karar alabilirsiniz. Hani durup durup artık bu mesafede duracağım gibi bir karar olabilir. Ya burada bir başkasının başarısıyla gururlanmaktan bahsediyor. Aile içinizde olabilir veya çok yakın, birincil yakınınız birisi. Çünkü bir kupa var sanki. Birisi bir işe mi girdi, bir sınavı mı kazandı, çok istediği bir şey mi elde etti, bir para mı var? Hani sanki böyle maddiyat, kariyer gibi bir şey olması daha yüksek bir ihtimal gibi duruyor. Böyle bir şeye sevinmişsiniz gibi görünüyor. Ve bir yerlerde sanki dışlanmışsınız ya da birileri size arkasını dönmüş gibi hissedebilirsiniz. Bakın burada iki kişi konuşuyor. Siz arkadan böyle hani bana da bakın, ben de buradayım demeye çalışıyorsunuz gibi. Yani şöyle bir şey olabilir. Bulunduğunuz bir yerde bir gruplaşmalar olmuş olabilir. Ve bir yönünüzden dolayı siz dışarıda kalmış olabilirsiniz. Bunu umursamayın arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle bir şekilde bu kişilerle zaten uyumsuzsunuz demek ki. O yüzden size sırtını dönmeleri sizin için bir anlam ifade etmemeli diye düşünüyorum ben. Şimdi basit bir şey ama sinirleniyorsunuz. Çünkü burada bir bıkmışsınız ya, gözünüzün içine baka baka sizin aldıklarınızı alan, yaptığınızı yapan, kısaca sizi taklit eden birisi var. Yani hemen koşup sanki sizde gördüğü bir şeyi mi yapıyor desem, bir şeyi mi alıyor, ne yapıyorsa bak ben saçımı kestirdim gitti koşa koşa kestirdi gibi. Hani böyle bir sinirlenmeniz olabilir. Yani yakınınızda biri ki bu yüzden hoşlanmıyor olabilirsiniz. Yani aynı mı olalım gibi bir şey olabilir. Ama belli ki hayranlık besliyor size arkadaşlar. Bir de bu tarafından bakın. Ben böyle düşünüyorum. Burada bir üçüncü gözün açılması gibi bir durum var. Bakın bir göz ama bu böyle hissiyatınızla alakalı sanki. Bir şeyleri önceden uyarılmaya başlamışsınız arkadaşlar. Belki de dua ettiniz. Hani Allah'ım bana birisi bir şey mi yapmak istiyor? İyi niyetli mi, kötü niyetli mi? Ne olur bana göster. Benim önüme koy. Ben önceden hissedeyim gibi gibi. Yani buna benzer bir istekleriniz mi oldu? Sanki bu duanızın kabulü gibi bir anda hani biri sanki size el vermiş de böyle bir Aşırı derecede hislerinizde bir güçlenme olmuş gibi diyeyim. Hani belki normalde de hisleriniz güçlüdür bilemiyorum ama burada ekstra bir şey var ya. Hani öyle ki bazı şeyler tesadüf gibi bile görünen durumlarda ne kadar da aslında ortaya döküldüğünü göreceksiniz diyor. Yani bu tarz durumları yaşayabilirsiniz diyeyim. Önünüze serilecek birçok şey belki rüyalarınızda da olabilir. Haberci rüyalarda görebilirsiniz bu arada. Bunu da söylüyor. Şimdi burada bir de içiniz içinizi kemiriyor ama var olan olumsuzluklar değil, olabilecek, olma ihtimali olan kaygılardan dolayı bir huzursuzsunuz. Yani bunlardan dolayı yoğun bir negatif enerji çalıştırıyorsunuz diyor arkadaşlar. Neden ortada olmamış şeyler üzerinden, yani ihtimaller üzerinden bir takım negatifliklere kendinizi boğuyorsunuz. Biraz kara düşünceler diyeyim. Zihninizi başka yerlere götürmüş gibi duruyor. Uzun boylu bir kişiyle bir tanışma var. Böyle uzun boylu ve zayıf bir kişiyle tokalaşıyor gibi çıkmışsınız. Ben burada böyle bir görüntü görüyorum. Yani hayatınızda kimse yoksa böyle uzun boylu birinin de karşınıza çıkması gibi bir durum olabilir aşk konusunda. Ama tabii ki illa bu aşk yaşayacağınız bir anlamında değil ama bir tanışma var yani. Böyle birisiyle yakın bir zamanda tanışacaksınız diyor. Ve bir 9 rakamı çok net çıkmış burada. Yani bir sıkıntının içinden o sıkıntıyı bir anda bıçak gibi kesecek bir haber gelecek sanki. Bir anda rahatlayacaksınız. Bu 9 rakamı çok net çıktığı için söylüyorum. Ya 9 gün içerisinde ya da ayın 9'u, 19'u, 29'u gibi bir tarihte olacak güzel bir gelişmeden bahsediyor. Çünkü 9 rakamı dediğim gibi çok net yansımış. Ve burada bir de tadilat, tamirat veya da ev içerisinde bir düzen değişikliği olabilir. Önümüzdeki haftalarda evinizin içerisinde bu tarz bir değişim olabilir. Çünkü sanki bir şeyler böyle değişiyor, yeri değişiyor gibi. Ay, bu tarz bir görüntü var burada. Şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Evet. Yani sanki şöyle anlatayım. Gitmeyi istediğiniz bir yer varmış da gidememişsiniz diye görüyorum. Yani sanki kapalı bir yol gibi çıkmış ama bunun açılacağını söyleyebilirim. Şu 1 ya da 2 aya kadar, 1-2 ay içerisinde siz daha önce de gitmeyi isteyip de gidemediğiniz veya belli bir sebepten dolayı belki ertelediniz, bilemiyorum. Böyle bir yola gideceksiniz gibi duruyor.
Ve yeni isteklerden bahsediyor arkadaşlar. Burada bir dilek feneri havalanmış. Yakın bir zaman önce bir şey mi istediniz duygusal bir konuda? Kalbinizden geçen bir şey. Sanki çok yeni edilmiş bir dua. Ve hızlı bir şekilde kabulünü gösteriyor. Bunun birazcık daha bir kavuşmak gibi veya bir aşkla ilgili olabilir. Hani duygusal konular artık neyse bilemeyeceğim. Fakat yakın bir zamanda birkaç hafta içerisinde böyle bir gerçekleşmesi gibi bir durum var. Hızlı bir şekilde gerçekleşecek bir dilekten bahsediyor çünkü. Ani bir sıçrama görüyorum ben burada. Rutin giden, sıkıcı giden bir meselede bakın bir anda heyecanlandıran gelişmeler var. Özellikle şu önümüzdeki 2 haftaya kadar. Yani bu her neyse odak noktanız olan bir konuyla alakalı olduğunu söyleyebilirim ben. Hani odağınızda ne var? İş mi var? Para mı var? Aşk mı var? Ne var? Bir şey istiyorsunuz ama çok sıkıcı gidiyor. Hiçbir gelişme yok dediğiniz bir şey. Bir anda, bir anda olacak. Yani bir anda sanki hani modunuz %20'den %90'a çıkacak gibi düşünün. Böyle bir değişim olacak gibi görünüyor. Arkadaşlar biri size akıl veriyor ama size akıl veren kişinin de kafası karşısı, arkasında diyeyim başka birisi onun kafasını doldurmuş gibi. Yani şey gibi birileri birinin kafasını yıkıyor, o da geliyor sizinkini gibi. Böyle bir şey var. Yani size akıl veren güya kendince nasihat veren artık ne derseniz kişinin kendisi de zaten aklı kendi aklı kendinin değil yani kısaca onu söyleyeyim. Böyle bir durumu gösteriyor. Ve şöyle diyeceğim, aynaya karşı kendinizle konuşuyorsunuz. Kendinizde bazı olumsuz şeyleri de görmek gibi aslında. Birazcık daha öz eleştiri yapmak gibi algılıyorum ben bunu. Burada hani bakıp ben de iyice annem gibi olmaya başladım. Ya da işte bak şu insanları eleştirmiştim ya da böyle olmaz demiştim ama ben de böyle yapmaya başladım gibi. Birazcık kendinizi eleştirmeye başlamışsınız. Bakın bu aslında güzel bir şey. Çünkü hiçbirimiz dört dörtlük ya da mükemmel değiliz. Kendini fark etmek, o yönünüz olumsuz diye demiyorum bu arada. Bu sizin bakış açınızla alakalı. Siz bir takım olumsuz gibi gördüğünüz şeyler var da böyle söylüyorsunuz. Ama bir şekilde böyle bir tepkiniz var. Ama dozunda olmalı. Lütfen abartmayın, kendinize yüklenmeyin ya da hani çünkü bazen demoralize olabiliyorsunuz bu yüzleşmeleri yaptıktan sonra kendinizle. Ya burada sanki bir şeylerden de şikayetlenmeye başladığınızı görüyorum. Sanki hani öf pöf bu niye burada, bu niye böyle oldu? Yani çatacak yer arıyorsunuz gibi bir şey var. Hani bazen bir şeye sinirleniriz de sonra o ve ona benzeyen şeylerin hepsi bize batar ya. Hani mesela diyorum paradan yakınıyorsanız Öf bir de bu borç çıktı, bir de şu mu var, şimdi şuna da para vereceğiz gibi gibi. Arkadaşlar bu enerji sizi kötü etkiliyor. Hani söylendiğiniz zaman bir şeyler düzeliyor mu? Hayır, düzelmiyor. O zaman hızlı bir şekilde aksiyon almanız gerekiyor. Yani evet, durum buysa bu durumu kabul edip ben bu durumdan nasıl çıkarım? Ya da bu durumu nasıl değiştirebilirim gibi bir önleme, tedbire, böyle bir şeye yönelmeniz lazım diyor. Yoksa durduğunuz yerde söylenmek sadece kendi modunuzu düşürür. Böyle bir durum var burada. Ve burada sizi özleyen birini görüyorum. Birisi yoğun bir şekilde sizi düşünüyor arkadaşlar. Yani size karşı özlem enerjisinde olan birisi var. Ama irtibata geçmiyor mu desem? Hani bazen aklına geliyor ama aramıyor, yazmıyor, sormuyor. Bir şeyleri gurur mu yapıyor? Aranızda bir şey oldu, bir mesafe mi girdi? Bilemiyorum ya da bir hatası mı oldu? Fakat çok da dayanamayacak, onu da söyleyeyim. Yani çok bir vakti yok. 10-15 gün gibi bir süre. Hadi bilemediniz 20 gün olsun. Bir ayı bulmayacak bile. Bu kişi tekrar bir irtibata geçecek, her kim ise bir şekilde tekrardan irtibata geçecek diyor. Bakın şurada bir yılan yavrusu gibi. Böyle yeni doğmuş gibi ya. Böyle hani bebek bebek gibi. Yani burada şunu demeye çalışıyor. Yeni düşmanlarınız türeyebilir. Etrafınızda yeni tanışacağınız insanlara daha dikkatli olun. Yeni yeni sizin yakınınıza, çevrenize sızmaya çalışan ama esasında iyi niyetli olmayan kişilere dikkat çekiyor. Bundan dolayı dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bir de aydınlık görünüyorlar. Bundan dolayı da ekstra bir dikkatli olmanız gerek. Hane içinizde bir negatif enerji var ama bu şey gibi, hane içinde bir, nasıl söyleyeyim, özellikle bir sıkıntıdan kaynaklı bir şey değil, bir enerji düşüşü olmuş. Hani ev içerisinde kendinizi daha yorgun, daha huzursuz hissetmek gibi. Daha geçici bir şey ama neden böyle olmuş bilemiyorum. Hani kalıcı bir negatiflikten bahsetmiyorum ama şu ara birazcık ev ortamı sizi basıyor olabilir. Belki mümkün olduğunca dışarı çıkmak, hava almak, gezmek ya da başka yerlerde vakit geçirmek gibi şeyler size daha iyi hissettirebilir. Kısa süreli böyle bir enerji düşüşü gibi bir durum göze çarpıyor burada. Evet arkadaşlar, bugün de falımızın burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.